Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere birlikte ne yapıyoruz? Bugün çok değişik bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu bayağıdır oynadım. Çok oynadım ama videosunu çekmedim. Bugün sizlere birlikte bu oyunun videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce arkadaşlar, en sonki videoma gelip like atıp abone olmayı ve güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Neden bu şeyin yorumları kapalı ki? Anlamadım, yorumlar kapalı ama en sonki videoma gelin ve hemen abone olun, like atın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Ve ayrıca kanalımın şu an hakkında dediğimde 111 görüntüleme. Eğer 200 görüntüleme olursak çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Şimdi haydi geçebiliriz arkadaşlar. Evet, oyuna geldik şimdi. İzlediğin için teşekkürler. İşte ödülün diyor. Reklamlı bir oyun. Ama ne yapalım arkadaşlar? Reklamlı. Reklamları durduramıyorum. Ben bayağı bölüm atladım. Şunları hemen açıp bunları alıyorum. Evet, maymunla maymunu birleştiriyorum. Evet. Burada çok kötü bir adam var. Neden bu kadar değişik bir adam anlamadım. İlk başta oyunu oynadığımda bu arkadaşlar, ben bunu yendim çok kez. Ve sürekli basıyorsunuz. Şu alttaki kırmızı şey o sarı şeyi geçmeyecek. Eğer o sarı şeyi geçerse ne yazık ki kaybediyorsunuz. Kaybettim ben. Çok az bir farkla. Böyle bir şey oluşturdu. Ben bunu kapatabilir miyim? Kapat lan sen. Şöyle böyle değişik çantalı bir yer var. Burada da bu kıza tıklayınca para geliyor. Burada bine şeytan rahibe. Kötü bir rahibeye benziyor. Tamam, anladım. Şimdi şu kalp yerine gittiğimizde bir sürü olduğuna göre de artık rahat edebilirim. Evet, inşallah sürekli reklam çıkmaz diyorum. En büyük korkum o yani. Reklamlardan korkuyorum. Neden? Çünkü telif gelebilir. Ben öyle düşünüyorum. Yani gelmeyecektir belki de ama yine de biraz korkuyorum doğrusu. Neyse. Allah'ım, reklam çıktı. Evet, çevir dediğimizde yine bu geldi. Bu kızı bunu birleştirdiğimizde değişik bir kız geliyor. Biraz sen öteye git, sen görünme. Evet, şöyle şöyle birleştiriyorum. Moda bölümünü seçtiğim için herhalde böyle modacı kızlar geldi.
Onu pek sevmedim. Olay olay oldu olay. Yani olay çıkarmayalım. Savaşçı prenses gelmiş. Evet, savaşçı prensesi de aldım. Direkt kalbin olduğu yere gidiyorum. Buradan iyileştirdim. Bize bir tane daha kız lazım. Bir tane daha kız lazım ki. Ya sen bir çık git ya. Sen burada kal da sen bir çık git. Evet, güzel bir kız bekliyorum. Yani böyle şey kızlar istemiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, ne diyorum ben. Neyse. Şöyle şöyle birleştir. Buraya geldik. Burada kaldı. Burada 4 bölümüm açık. Reklam mı çıkıyor? Yok. Reklam çıkmadı. Bu hayvan bölümü ilk bölüm. Neden bu kadar değişik bölümler var? Ben de anlamadım. Çok değişik bölümler var arkadaşlar. Şimdi şurayı da açtım. Şurayı da açtım. Ah. Abi ben bunu hiç erken yapamıyorum. Şu iki maymuna tıklaya tıklaya tamam, çok kolay yaptık. Tamam, bayağı farklı yaptık yani. 11.000 Allah. Şarjımız az kaldı. Kısa bir video olacak. Yapabildiğimiz ancak bu. Neden şarjım azken çektim ki? Ya. Hay benim kafama ya. Allah'ım, reklam da çıktı da. Evet arkadaşlar, 40 saniyelik reklam izledim. Niye orada yaratık ismini koymuşsunuz ki? Biraz şeye benzemiyor mu? Korkunca. Duruş değişik. Böyle anlamadım. Karakter biraz kötü geldi bana. Neden bilmiyorum. Şunları açtık açtık açtık. Bunlar. Evet, şimdi bunların hepsini böyle koydum. Evet. Buranın yumurtaları da dolmuş. Ben hiç taş şu çekiç bölümüne gitmiyorum. Burada da bir şeyler birikti ama yine de bekliyorum işte. O bayağı şey birikmiş. Evet. Düzenleme yapıyorum. Sen düzenle. Tamam. Şuraya. Şuraya yana çevre çevrede tüm bölümlere gelebiliyoruz. Evet.
Allah. Şöyle, evet. Taş bölümüne gittiğimde bununla bunu, tamamdır, bu kadar. Allah, bununla bu. Bunu da bu, bunu da bu. Aynen. Bu oluştu. Şimdi köy kızı, prenses, Kodaman. Ben artık milyarlar değil binleri kullanıyorum. Binlerce dolar kullandığım için yani biraz kolay gelir. Bu kız ikisi de yan yana dursa daha iyi. Şu çanta bölümü de Allah. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenip kanalıma da abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Haydi eyvallah arkadaşlar.